Patron, vaktiniz var mı bir konuşsak?
Tabii tabii kardeşim, sorun ne?
Patron, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama
Rahat ol kızım, söyle direkt.
ben bu parayı kabul edemem.
Ne demek kabul edemem?
Bir yıldır yanında çalışıyorum. Beni hala bu paraya çalıştırıyorsun. Bu benim hiçbir şeyime yetmiyor ki. O yüzden almama da gerek yok.
Ne demek yetmiyor? Pelin şu an nankörlük yaptığının farkında mısın?
Yetmiyor işte. Ben bu parayı almayacağım. Sen olsan yirmi beş milyara yaşayabilir misin?
yirmi beş mi? Ne yirmi beşi?
Al işte burada yirmi beş milyar var. Alsaydın.
Ben kırk milyar verdim Burak'a.
Maaşıma zam mı yaptınız?
Hayır Pelin, sen bir yıldır yanımdasın. İlk iki ay yirmi beş bin lira verdim. Son on aydır da kırk bin lira veriyorum ben sana.
Hayır patron. Ben işe girdim gireli yirmi beş milyar alıyorum.
Anlaşıldı kızım, anlaşıldı. Gel oturalım şöyle.
Sen ne geziyorsun burada ya? Patron bunlara çok değer veriyorsun ha. Kalk işinin başına.
Konuşma lan, geç otur şöyle.
Geçeyim oturayım mı? Şöyle oturayım. Hayırdır patron, ne oldu ya?
Sana verdiğim parayı Pelin'e verdin mi?
Parayı verdim ya. <laughs> Vermez olur muyum patron? Allah için yani. Ne zaman vermedim?
Pelin, sana parayı verdi mi?
Verdi patron, verdi.
Niye vermiyor ki patron? Ne zaman vermedim ki bugüne kadar ya?
Anladım kardeş. Peki ne kadar verdin Pelin'e?
Sen bana ne kadar verdiysen ben de onu verdim Pelin'e. Zarfı açmadım ki.
Ama sana söylüyorum yani maaşları. Biliyorsun yani.
Yani aklımda kalınca tabii kalıyor bazen. Yani üç beş kişininki biliyorum en azından.
Anladım, anladım. Peki Pelin'in maaşı ne kadar Burak'cığım?
Evet. Benim maaşım ne kadar müdür bey?
Bir anda ikiniz de sorunca <laughs> şey oldu, unuttum ya. Sahi ne kadar senin maaşın? Sen ne kadar maaş veriyorsun Pelin'e patron?
Ya sabır ya selamet ya.
Konuşma lan, uzatma. Sen bu kıza kırk milyar verdiğimi bile bile niye on aydır yirmi beş milyar veriyorsun?
Pardon patron, müşteriler konuşuyor da tam anlayamadım.
İlla beni bağırtacaksın yani. Sen niye lan on aydır bu kıza yirmi beş milyar veriyorsun?
Evet, niye bana yirmi beş milyar veriyorsun? Benim hakkım kırk milyarmış.
Yani öyle hak hukuk konuşacaksak sen konuşamazsın Pelin Hanım. Burada en büyük hakkı patronumuz hak ediyor.
Konuyu değiştirme lan. Lan oğlum on aydır on beş on beş yüz elli milyar para kırptın ha.
Haram zehir zıkkım olsun sana.